Gene mi altı geçti Müfide bunun? Neden? Bir parça koysak olur. Şunu bir şey yapıp vereyim. Gene altı geçti mi?
Yok, yanıyor.
Delirtti beni bugün bu ateş.
Burada çok güzel bir ağaç var. Açmış Zeynep Hanım.
Nerede?
E bu gene? İyi dedim biraz geçsin. Daha kokmuyor ama.
Kokmuyor. Nisan'da kokuyor.
Varsa attırıyor şey. Al şunu şunu.
Oo, sıkmalarımız oluyor.
Valla bugün bu sefer geçenki gibi hiç rahat olmuyor aynı. Bilmiyorum neden.
Olur olur.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yapılacak bir şey var mı?
Yok yok canım. Sen misafirlerine şey.
Merhaba.
Zeytinin özelliği ne?
Buyurun, dinliyorum şimdi.
Efendim? Ya siyah zeytinde takviye almak zorunda kaldım. Elimizdeki ürün bittiği için onu dışarıdan takviye yapmak.
Hayır, ne özelliği var biraz?
Bir işte onun bir özelliği yok. Bizimki ev yapımıydı.
Okey.
Onu yetiştiremedim size. Yeşil zeytin bizim kendi bahçemizin zeytini. Salamurayı kendimiz yaptık. Salatada da gördüğünüz bütün ürünler bizim burada kendi ürettiğimiz ürünler. Yeşillikler, kumkat, avokado,
Kumkat çok güzel.
limon, portakal zaten.
Kumkatı ağaçtan yedim demin.
Afiyet olsun. Birazdan gezeriz. Dediğim gibi peynir türevi ürünler dışında reçel ne koyduk?
O kadar güzel.
Limon reçeli koyduk. Kan portakalı reçeli koyduk.
Tabağa getireyim de.
Başka ne koyduk?
Muhammaramız var.
Bizim esas budur.
Tereyağı sizin mi?
Yok, biz süt ürünü üretmiyoruz.
Anladım.
Tereyağı da bizim değil.
Sıkma gözleme şey.
Zaten şöyle, biz burası bir
Bunlar kaymak mı?
restoran değil, kahvaltı mekanı değil. Biz sizi ağırlamak için hazırlık yaptık aslına bakarsanız. Hani normalde biz üretim yapıyoruz, çiftçiyiz. Bu sadece sizi ağırlamak için yaptığımız bir organizasyon.
İstersen böyle gel.
Onun için diyorum acemiyiz biraz, hani eğer bir
Orası güneş.
Ha börek.
hatamız olursa. Şey gelecek, sıkmalar gelecek.
Arkadan geç, arkadan.